Forum sayfa cevapları sitemize hepiniz hoş geldiniz sevgili ziyaretçiler. Bugün sizlerle 3. Sınıf Hayat Bilgisi MEB Yayınları Güvende Olmak İstiyorum etkinlik cevapları sayfa 106, 107, 108, 109'u işleyeceğiz. Güvende olmak istiyorum etkinlik soruları ve cevapları. Önceden yaşadığınız güvenliğinizi tehdit eden bir olay veya durumu anlatınız. Annemle birlikte çarşıdayken bir anda arkamızda hızlı bir motorlu birisi geçmişti. Annemin çantasını çekiştirmeye başladı. Annem çantamı bırakmayınca motor hızlandı ve annem yere düştü. Çevredeki insanlar hemen polise haber verdiler ve ilk yardım çağırdılar. Güvenliğinizi tehdit eden olağanüstü olay ya da durumları söyleyiniz. Bu durumlarda neler yapmanız gerektiğini örnekler vererek açıklayınız. İnsanlar yaşadıkları toplum içerisinde kendilerini güvende hissetmek isterler. Olağanüstü olay veya durum dediğimiz zaman aklımıza güvende olmayacağımız olaylar gelmektedir. Bu olaylar doğa olayları veya insanlar tarafından gerçekleştirilen olaylar olabilmektedir. Örneğin deprem, sel, orman yangını, kasırga, fırtına gibi durumlar insanların hiç beklemediği bir anda karşılaşabilecekleri durumlardır. Yine terör saldırısı veya savaş durumu da olağanüstü bir durumlara girmektedir. Etkinlik zamanı 1. Aşağıdaki görsellerde verilen tehlikeli durumları inceleyiniz. Bu tehlikeli durumların ortaya çıkış sebeplerini ve bu durumda yaşanabilecek olumsuzluklarla ilgili boşluklara yazınız. Tanımadığım biri benimle ısrarla konuşmak istedi. Nasıl davranmalıyım? Yakınımda yer alan polise veya tanıdıklarımın yanına giderek yardım ister ve bulunduğum yerden ayrılarak eve giderim. Arkadaşım bana ve diğer arkadaşlarımla oynamamam konusunda baskı yaptı. Nasıl davranmalıyım? Bu yaptığın doğru olmadığını söyler. Onunla diğer arkadaşların arasında yer alan sorunları çözmeye çalışırım. Birileri kantinden aldığım tostu benden zorla almak istedi. Nasıl davranmalıyım? Bunun doğru olmadığını söyler ve öğretmenime söyleyerek sorunu çözmeye çalışırım. Tanımadığım biri beni arabasıyla okula götürmeyi önerdi. Nasıl davranmalıyım? Teşekkür ederim, eve tek başıma giderim. Eğer ısrar ederse öğretmenime söyler ve yakınında yer alan polislere bilgisini veririm. Etkinlik zamanı 2. Aşağıdaki görsellerde bazı doğal afetler verilmiştir. Bu doğal afetlerin ve zararlarından korunabilmek için ne gibi önlemler alabiliriz? Aşağıdaki boşluklara yazınız. Deprem sırasında neler yapmalıyız? Depremler yer kabuğunun oynaması sonucunda oluşan sismik hareketlerdir. Depremler fay hatlarında olduğu yerlerin meydana gelmektedir. Deprem sırasında yapmanız gereken bazı hareketler bulunmaktadır. Deprem başladığı zaman sağlam bir masa veya buna benzer sert bir cismin yanına yaşam üçgeni oluşturmamız gerekir. Yere çömelerek elimizdeki başımızı koruyarak yapılan harekettir. Kendimizi güvenli aldığımız yerin merdiven, kapı, pencere gibi yerlerden uzak olduğumuz ve çevremizde sabitlenmiş eşyalar olduğuna emin olmamız gerekir. Deprem sırasında panik yapılmaz, koşulmaz, asansöre binilmez, merdivenlerden inmeye çalışılmaz veya yüksek bir yerden katlanılmaz. Deprem geçene kadar kendimizi güvene alır, deprem bittikten sonra sakin bir şekilde açık alana çıkarız.
Sel ve su baskınlarında neler yapmalıyız? Seller ve su baskınları toprağa çok aşırı yağmur yağması sonucunda çarpık kentleşme ile su yataklarının tıkanması sonucu yerleşim yerlerini tehdit eden bir doğa olayıdır. Sel veya su baskınları yapmamız gereken öncelikle selin bizi etkilememesi için kum torbaları ve suyun gelemeyeceği yerleri engellemeliyiz. Daha sonra bulunduğumuz yerde elektrik, sert elleri kapatarak herhangi bir kazaya sebebiyet vermemek için önlem almalıyız. Suyun bize ulaşamayacağı yüksek yere çıkmalıyız. Eğer içeride değil dışarıda isek su yataklarının olduğu yerde olmamalıyız. Selin aktığı yerden geçmeye çalışmamalıyız. Sel durumunda içebileceğimiz suyundaki eğlenebileceğimiz durumumuzu göz önüne alarak yanımızda temiz şişelenmiş su bulundurmaya dikkat etmeliyiz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, aklınıza takılan soruları yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Videonun altındaki linkten web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sınıfınızda kaldığınız konuyu web sitemizden doğru cevaplarına ulaşabilirsiniz. İyi bir eğitim öğretim yılı geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.